It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
KAZANÇ DAİRESİ kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız coin kazanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Sitenin ismi Ryzex arkadaşlar ve zaten siteyi daha öncesinde de sizlere tanıtmıştım dostlarım. Ödeme kanıtını da zaten sizlere göstermiştim öncesinde. Hatta bu e, benim altıncı videom olacak Ryzex ile ilgili ve tekrardan bir ödeme kanıtı aldım dostlar. Onu da tekrardan sizlere göstermek istedim. Şimdi dostlar zaten e, sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye kolaylıkla erişim sağlayabilirsiniz. Siteye girdiğiniz zaman da sizlerin ilk önce kayıt olması gerekiyor. Onun için de sizlerden ilk önce bir tane e-posta ve bir tane güvenlik şifresi girdikten sonrasında ve güvenlik kodunu da doğruladıktan sonrasında dostlarım giriş yapmak tuşuna bastığınız zaman otomatikman siteye erişim sağlayacaksınız. Şimdi ben sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim dostlarım. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlar bu arada bazen e, hata verebiliyor bu şekilde. Tekrar denediğiniz zaman ama e, rahatlıkla girebiliyorsunuz. Şimdi tekrardan giriş yapmak tuşuna bastım. Dostlar siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi madencilik, depozito, bağlı kuruluş ve bonuslar gibi arkadaşlar farklı platformlar var. Madencilik kısmına tıkladığınız zaman ve sayfayı aşağıya kaydırdığınız zaman burada görmüş olduğunuz gibi dört tane coin'iniz var sizin. Tron, Litecoin, Dogecoin ve Binance Cash. Ben şu anda mesela Dogecoin üzerinden kazı işlemine başladım dostlarım. Onu da zaten şu şekilde yapacaksınız. Normalde bu çubuk en sol tarafta. Siz bunu sağ tarafa doğru kaydıracaksınız dostlar. Şu şekilde. Sonrasında sayfayı aşağıya kaydırıp kayıt etmek tuşuna mutlaka basmanız gerekiyor dostlarım. Yoksa kazı işlemine başlamıyor. Kayıt etmek tuşuna bastığınız zaman da isterseniz e, siteden çıksanız bile otomatikman kazı işlemine kendisi başlıyor. Ve zaten siteye üye olan herkese de yüz altmış gigahertz'lik bir hız veriyor dostlarım. Onu da dile getireyim. Sonrasında sayfayı aşağıya kaydırdığınız zaman mesela burada e, diyelim ki siz para çekmek istiyorsunuz dostlarım. Onu da buradan yapabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki Tron üzerinden siz para çekmek istediniz. Minimum mesela ödeme tutarı arkadaşlar kırk sekiz Tron. Yani kırk sekiz Tron'un altında bir e, coin'iniz varsa o zaman çekim yapamıyorsunuz. Yani en az kırk sekiz Tron'a ihtiyacınız olması gerekiyor ve tabii ki coin'den coin'e fark ediyor dostlarım. Sonrasında para çekme işlemlerini yine sizlere ka-, e, kanıtlı bir şekilde göstermek istiyorum. Mesela, e, on ikinci ayın on altısı yani, e, bugün galiba arkadaşlar saat dört buçukta bir çekim yaptım. kırk sekiz Tron. Onu da zaten detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz burada. Toplamda arkadaşlar kaç tane çekim yapmışım onu da isterseniz bakalım. Toplamda bu siteden sadece on sekiz tane çekim yapmışım. Mesela dokuz yüz altmış tur-, e, dokuz yüz altmış dokuz Tron bir çekmişim arkadaşlar. yüz kırk dört Tron yine görmüş olduğunuz gibi çekmiş. Yani bu site dostlarım bana bayağı bir kazandırdı. Size de tabii ki kazandırabilir. Onun için de dostlarım, e, yapmanız te-, gereken tek şey siteye kayıt olmak. Ondan sonrasında burada görmüş olduğunuz gibi depozito kısmı var.
Buraya da tıkladığınız zaman diyelim ki dostlarım siz hız almak istiyorsunuz. Onu da depozito kısmından yatırım yapmanız gerekiyor. Mesela burada yine Tron, Litecoin, Dogecoin ve Binance, e, Binance Cash'i görebiliyorsunuz. Tron üzerinden mesela diyelim ki siz yatırım yapacaksınız ve hıza dönüştüreceksiniz. Onun için de mesela Tron'u seçeceksiniz buradan ve sayfayı aşağıya kaydırdığınız zaman burada yatırım yapılacak para miktarı ve yatırım için U S D miktarı dostlarım. Bunları girmeniz gerekiyor sadece. E, ve sonrasında mevduat yapmak tuşuna bastığınız zaman otomatikman hesabınızdan zaten sistem üzerine yatırdığınız miktar aktarılacak. En fazla zaten beş on dakika sürüyor arkadaşlar siteye aktarılması. Sonrasında burada bağlı kuruluş var. Yani en önemli kısım referans kısmı dostlarım. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Burada zaten üç seviyeli bir referans bağlantısı var. Birinci referansınızdan, yani size referans olan kişilerden yüzde on iki oranında, referansınızın referansından yüzde iki oranında ve arkadaşlar diğer referansınızdan da, yani üçüncü referanstan da üç gigahertz'lik bir hız alacaksınız. Yani dediğim gibi zaten her seferinde ben bunu tekrar tekrar söylüyorum. Yani bu tarz sitelerde takım arkadaşı kurmak aşırı önemli dostlarım. Yani takım arkadaşları üzerinden sizin yatırım yap-, e, yapmanıza gerek kalmadan sizler zaten kazanç elde edeceksiniz. O yüzden dediğim gibi e, arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Sonrasında bonuslar kısmına geleceksiniz dostlar. Burada da sizlere mesela her altı saatte bir ila beş gigahertz arasında rastgele bir bonus veriyor. Mesela ben şu anda bonus al tuşuna basacağım dostlar. Görmüş olduğunuz gibi bana bir gigahertz'lik bir hız verdi ve siz bunu mesela altı saatte bir sürekli olarak tekrarlayabilirsiniz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum dostlarım. Sayfayı burada aşağıya kaydırdığınız zaman zaten sizin burada referans bağlantınız gözüküyor. Bu referans bağlantısını kolaylıkla e, kopyalayıp arkadaşlarınıza rahatlıkla gönderebilirsiniz. Yapmanız gereken başka hiçbir şey yok dostlarım. Zaten hani dediğim gibi e, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ama diyelim ki yatırım yapıp eğer hız almak istiyorsanız da kendinizi riske atmadan yatırımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Zaten bu site yaklaşık e, arkadaşlar kırk beş gün falan oldu. Yani kırk beş gündür aktif bir şekilde çalışıyor ve hala şu anda çalışmaya da devam ediyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ama dediğim gibi siz kendinizi riske atmayın e, dostlar. Onu tekrardan söyleyeyim. Bir videomuzun daha sonuna geldik dostlar. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi Telegram grubu kurduk dostlar. Telegram grubunda linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Eğer anlamadığınız bir soru olursa da Telegram grubumuza katılabilir ve anlamadığınız soruları dile getirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın dostlar. Bay bay.